Galatasaray'ın yeni sezonuna dair elimizdeki bilgilere, yani işte teknik direktör yorumları, YouTube analizleri, TFF limitleri, Wikipedia özeti, Transfermarkt verileri, bir de sosyal medya tartışmaları var tabii. Bunlara bir yakından bakalım diyoruz.
Evet, bayağı bir kaynak havuzu var önümüzde.
Aynen. Amacımız da tüm bu farklı yerlerden gelen bilgileri bir araya getirip 2025-2026 sezonunda Galatasaray için neyin mümkün olduğunu anlamak biraz.
Güzel bir çerçeve.
Şeyle başlayalım mı? Muhtemel 4-2-3-1 dizilişi ve Okan Buruk'un oyun planı beklentisiyle.
Kesinlikle. Geçen sezonki başarının formülü buydu zaten ve kaynakların çoğu da devam edeceğini işaret ediyor. Ama bence en çarpıcı başlangıç noktası kaledeki olası devrim. Yani Ederson ismi. Senin notlarında da bu var, değil mi?
Evet, o çok konuşuluyor. Manchester City ile sözleşmesinin son yılına girmesi, Muslera sonrası seviyeyi koruma isteği, mantıklı bir hedef gibi duruyor kağıt üzerinde.
Oyun kurma becerisi falan da tam Buruk'un istediği tarz.
Aynen. Ama kaynaklarda belirtilen o maaş beklentisi, bir de City'nin tutumu var tabii. Bu transferin ne kadar gerçekçi kılıyor sence?
İşte bu önemli bir nokta. Ederson'un kalitesi tartışılmaz. Ama maliyeti, evet, yüksek. Belki de hani senin bulduğun Okan Buruk demeçlerindeki oyuncu satmalıyız vurgusu var ya.
Evet, onunla bağlantılı olabilir diyorsun.
Muhtemelen yani böyle bir transfer ancak ciddi bir satışla finanse edilebilir gibi duruyor. City ile son yılı olması bir pazarlık kozu tabii ama yine de büyük bir operasyon. Günay Güvenç'in de hazırda beklemesi her ihtimale karşı bir B planı olduğunu gösteriyor.
Anladım. Savunmaya geçelim o zaman. Sağ bekte Boey'nin geri dönüşü konuşuluyor ama Bayern'in yüksek bonservis beklentisi, bir de oyuncunun hedefleri falan. Bu ne kadar olası?
Zor, çok zor bir hedef.
Frankowski ve Jelert konusundaki memnuniyetsizlik de bazı analizlerde belirgin. Szalai ismi de geçiyor alternatif olarak.
Evet, Boey gerçekten zor görünüyor. Senin kaynaklarında da bu zorluk vurgulanıyor zaten. Sol bekte ise durum daha net gibi bir. Eren Elmalı'nın istikrarı ve yerli statüsü değerli.
Jakobs da geldi oraya.
Evet, yeni transfer Jakobs'ın da rotasyona derinlik katması bekleniyor. Ama Köhn ve Kazımcan, onlar pek planda yok gibi anladığım kadarıyla çeşitli raporlardan.
Stoper'de Davinson Sanchez'in kalması beklenirken yanına bir Akanji hayali var. Premier Lig, Şampiyonlar Ligi tecrübesi falan harika ama 7,5 milyon euro maaş. Bu nasıl olacak peki? TFF limitleri, bütçe gerçekleri?
İşte burası ilginçleşiyor. Senin de işaret ettiğin gibi TFF'nin Galatasaray'a tanıdığı limit, yani yaklaşık 6,14 milyar TL, Ligdeki en yüksek rakam. Bu teorik bir alan sağlıyor tabii.
Evet ama yetiyor mu?
İşte orası var. Akanji gibi bir maaşı karşılamak muhtemelen sadece limitlere değil aynı zamanda dediğimiz gibi oyuncu satışlarına ve belki de sponsorluk gibi ek gelir mekanizmalarına bağlı. Abdülkerim ise her zaman güvenilir bir alternatif olarak kalacaktır orada.
Orta sahaya gelirsek, Torreira'nın yeri garanti gibi duruyor. Hem savunma hem oyun kurulumu için kilit bir isim.
Kesinlikle, tartışmasız.
Yanında Saraya'nın artan sorumluluk alması bekleniyor. Lemina da tecrübeli bir yedek güç olarak orada. Bu ikili geçen sezon iyi işledi, değil mi?
Evet, Torreira-Sara dengesi çok önemliydi. Sara'nın bu sezon skor katkısını da arttırması bekleniyor. Bu da takımın hücum gücünü çeşitlendirebilir. Lemina'nın varlığı da sezon içindeki yıpranmayı, kart cezasını falan tolere etmek açısından değerli tabii.
Hücum hattı ise herhalde en çok konuşulan yer. Icardi'nin sahte 10 numara gibi, daha derinde, bağlantı rolünde oynaması fikri bazı YouTube analizlerinde falan öne çıkıyor.
İlginç bir taktiksel düşünce.
Evet, bu Osimhen'e alan açmak için olabilir diyorlar. Yunus Akgün de bu rol için bir alternatif olabilirmiş.
Sağda bedelsiz gelen Sane var bir de, ondan beklenti büyük. Elit tecrübesi, skorer kimliği önemli ama maaşı da yüksek tabii.
Orası da ayrı bir konu.
Solda ise Barış Alper Yılmaz'ın dinamizmi ve joker rolü takım için gerçekten hayati. Senin topladığın verilerde de Barış Alper'in vazgeçilmezliği hep vurgulanıyor.
Ve forvet, Victor Osimhen. Şimdi burası biraz karışık geldi bana. Transfermarkt gibi bazı kaynaklar Napoli'ye kiralıktan döndüğünü gösteriyor ama bazı YouTube analizleri, sosyal medya söylentileri falan 75 milyon euroluk bir anlaşmayla takımda kaldığını iddia ediyor. Bu çelişki sence ne anlama geliyor?
Bu durum şey olabilir. Muhtemelen transferin karmaşıklığını veya bilginin henüz tam netleşmediğini gösteriyor. Belki de o İtalya'ya dönmeme şartı gibi detaylar, görüşmelerin hala sürdüğüne işaret ediyor olabilir. Tam emin olmak zor.
Yani net bir şey yok henüz.
Kesinleşenlere bakarsak ama Sane, Frankowski, Jacobs geldi, Mertens emekli oldu, Muslera, Demirbay gitti, Morata kiralandı, Zaha kiraya verildi. Bir de Icardi, Lemina gibi önemli isimlerin 2006'da bitecek sözleşmeleri var. O da yönetimin düşünmesi gereken bir konu.
Tüm bunlara Okan Buruk'un o oyuncu satma zorunluluğu, yabancı sınırı ve transfer dönemi bitmeden ligin başlaması gibi zorlukları da ekleyince tablo daha da netleşiyor aslında. Yani o yüksek harcama limiti bir avantaj ama tek başına yeterli değil anlaşılan.
Aynen öyle. Büyük resme baktığımızda kağıt üzerinde Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten iddialı olabilecek bir kadro potansiyeli var. Özellikle Osimhen, Eğer kaldıysa tabii ve Sane gibi isimler çok heyecan verici.
Evet, isimler büyük.
Ama bu potansiyeli gerçeğe dönüştürmek, işte o finansal dengeyi sağlamak, TFF kurallarına uymak ve teknik ekibin bu geniş, belki biraz egolu olabilecek kadroyu yönetme becerisine bağlı olacak tamamen.
Peki sence Galatasaray bu kadar iddialı transferler ve yüksek beklentilerle Avrupa'da o uzun zamandır özlenen derin yürüyüşü yapabilir mi? Yoksa bu finansal ve yönetimsel zorluklar bu parlak görünen potansiyelin önüne mi geçer? İşte bu soruyu sana bu kaynakları bizimle paylaşan dinleyicimize bırakalım diyorum.